Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere TikTok takipçi hilesi Tik Plus'ın hilesini göstereceğim. Yani adeta hile içinde hile göstereceğim. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Takipçiler kesinlikle bot değil, gerçek takipçilerdir. Bunu da e, girdiğinizde TikTok'a attıkları videolarla görebilirsiniz. O yüzden hemen şöyle videomuza geçelim. Tik Plus'ı indiriyoruz. Bakın Tik Plus Fans yazıyor. Bu uygulamayı indiriyoruz. Ben sizler için bir yıldız topladım. kırk yıldız. Şu anda kırk yıldızım var. Ben sizler için topladım. Yani uzun olmasın diye video. Ee, şöyle hemen nasıl yıldız toplayacağımızı gösterelim. Takip et butonuna basıyoruz. Bunu yapmışsın. Buradan takip et butonuna basıyoruz arkadaşlar. Buradan adamı takip ediyoruz. Geri tuşuna basıp uygulamamıza giriyoruz. Ee, reklam geldi. Reklamı geçiyoruz ve kırk yıldızımız vardı. kırk iki yıldızımız oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunun hilesi nasıl onu göstereceğim. Şöyle hemen takipçi butonuna geliyoruz. Bakın iyi dinleyin. Burayı çok önemli. yirmi yıldıza beş takipçi diyor. kırk yıldıza on takipçi. Eğer bu hilenin çalışmasını istiyorsanız yirmi yıldıza beş takipçi almayın. kırk yıldıza on takipçi ve üzerine alırsanız bu hile çalışıyor. Çünkü muhtemelen orada bir bug var arkadaşlar. O yüzden onu yirmi yıldıza beş takipçi veriyor. Üstünü kabul etmiyor. Ama biz kırk yıldıza on takipçi ve üzerini alacağız. Yani yirmi otuz takipçi alacağız arkadaşlar. on takipçi değil. Buradan şöyle iptal edelim. Hemen TikTok uygulamamıza giriyoruz.
Senin kokun başka.
Uygulamaya girdikten sonra profilimize geliyoruz. Benim profilim şöyle göstereyim. Ee, profilim böyle. Profile geldikten sonra buradan ayarlar ve gizlilik bölümünden gizliliğe geliyoruz. Burada dursun. Tamam mı? Çıkıp Tik Plus Fans'a giriyoruz tekrardan. Burada buna basıyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Onaylandıktan sonra hemen geliyoruz. Hesabımızı özele alıyoruz. Tamam mı? Burayı böyle. Hesabımızı özele alıyoruz. TikTok'tan çıkışımızı yapıyoruz. Buradan tamam bölümüne tıkladıktan sonra profile geliyoruz. Siparişlerimize bakıyoruz. Reklama atlıyoruz arkadaşlar. Şu anda ben on takipçi göndermişim. Bakalım kaç tane takipçi gelecek. Hemen gelmiyor. Birkaç dakika bekleyeceğiz. Şöyle TikTok'umuza girelim arkadaşlar.
Hangi beden bana olur?
Ben videoyu burada durduruyorum. Takipçiler geldi mi tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Beklemede kalın.